Sevgili kardeşlerim, Aziz Binkılıçlılar, bakınız bir orman meselemiz var. Orman köyüne ben gittiğim zaman, bak benim orman köyünde akrabalarım var. Ormanlı köyünde affedersiniz, Mustafa abim müdahale etti. Ben de hanım köylüyüm, öyle mi? Evet, ben de sizdenim ha. Sakın farklı biri zannetmeyin. Sevgili arkadaşlar, ben o gün bana dediler ki bizim burada orman problemimiz var. Bizi efendim yetkililer ağaçların yanına yaklaştırmıyorlar. E ormanlara müdahale edemezsiniz, bunlardan istifade edemezsiniz. Burası kime ait? Bu Binkılıç kime ait? Size ait. Orman kime ait? Ama size ait değilmiş meğer. Şimdi var mısınız? Ormanı Binkılıçlı'nın malı yapmaya var mısınız? Var mısınız? Ha ben söz veriyorum. Vallahi de yapacağım, billahi de yapacağım. Ben varım, siz var mısınız? Efendim işçi geliyor. E burası su havzasıdır. Onu yapamazsın, bunu döşeyemezsin, şunu akıtamazsın. Babanın çöplüğü mü burası ya? Sen devletsen, sen güçsen, kuvvetsen niye tedbirlerini almıyorsun? Niye bana mani oluyorsun? Sen ancak kendi sınırların içerisinde yapacak olanlarını programa, plana korsun. Bana karışamazsın. İşte ben bu yetkiyi, bu izni size vereceğim. Biz varız, siz var mısınız? Var mısınız? Kısaca Binkılıçlı kardeşlerim. Şimdi ben bunu böyle diyorum, zannetmeyin ki ha bu der de yapamaz. Şimdi bu arkamda olan arkadaşlar var ya, beni yıllardan beri tanırlar. Haydar Hoca tükürdüğünü yalamaz. Bunun nedir manası? Haydar Hoca bunu söyledi mi mutlaka yapar. Anlaştık mı? Niye anlaştık? Biz tekrar söyleyeyim, buraya gelene kadar sizin dertlerinizi, problemlerinizi, meselelerinizi görüştük, tartıştık. Nasıl yapılacak, nasıl halledilecek diye konuştuk.
Programımızı, projemizi, planımızı ona göre hazırladık ve konuşmamızı da buna göre yapıyoruz. Buradan ne çıktı? Yarın Allah nasip ederse o hayata geçecek. Biz bunu Allah nasip ederse hep beraber birlikte yapacağız. Sizi huzura, rahatlığa, bolluğa, aşağı ve işe kavuşturacağız. Biz varız, siz var mısınız?